Kervansaray Müzesi, Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Vakıflar Genel Müdürlüğü işbirliği ile Kuşadası Kent Müzesi'ni Öküz Mehmet Paşa Kervansarayı'nda hayata geçirme kararı aldık. Bu proje kapsamında ilçemize gerçekleştirilen ve devam eden tarihi kazılarda ortaya çıkan eserlerin ve bölgesel el sanatlarının sergileneceği, yerel zanaatların yapım aşamalarının detaylıca anlatıldığı bir müze oluşturacağız. Müze sadece tarih ve kültürle ilgilenenler için değil, aynı zamanda yerel zanaatların korunması ve tanıtılması için de bir merkez olacak. Kervansaray gibi atıl durumda olan tarihi ve kültürel mekanlarımızı ekonomi ve turizme katkı sağlayacak cazip alanlara dönüştürerek bu değerlerimizi koruma ve gelecek nesillere aktarma vizyonumuzu hayata geçirmeyi amaçlıyoruz. Bu proje ilçemizin tarihine ve kültürüne duyulan ilgiyi artırmak, yerel ekonomiyi canlandırmak ve turizmi güçlendirmek için önemli bir adım olacaktır. Kuşadası Kent Müzesi sadece bir sergi alanı olmanın ötesinde, toplumumuzun kültürel mirasına duyduğumuz sorumluluğu ve sevgiyi yansıtan bir proje olacaktır.